Teşekkürü, daha doğrusu bir netice alacağımızı umuyorum. Biliyorsunuz Etiler'de bir huzur evi vardı yaşlıların kaldığı ve orada geçtiğimiz günlerde ziyarete gitmiştim. Onların bir talebi vardı. Daimi doktor olmasını istiyorlardı akşam vakti de. 3 doktorları var gündüz içerisinde, ancak tabii bu bahsettiğimiz insanlar 70, 80, 90 yaşlarında, sadece çok ufacık bir ihtiyaç. Yani 24 saat akşam saat 4.30'dan sonra da kalabilecek bir doktor istiyorlardı. Ve eksik olmasın, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan Özürlü ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Aylin Çiftçi bu konuyla dün konuştuk. Merak etmeyin dedi Fatih Bey. Biz bunun önlemini mutlaka alırız. Bu dedim bilgiyi paylaşabilir miyim? Paylaşabilirsiniz dedi. Doktor Aylin Çiftçi bu müjdeyi verdi. Zannedersem önümüzdeki günlerde 24 saat boyunca, yani akşam saat 4.30'dan sonra da doktor orada kalacak. Biz buradan Özürlü ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Aylin Çiftçi'ye hemen telefonumuza cevap verdiği için bir, ikincisi de bu yaşlı amca ve teyzelerimizin sorununa çare bulacağı için de teşekkür edelim. Çok kısa bir süre içerisinde doktoru olacak diye tahmin ediyoruz. Bir de TürkiyeSesver.com'da çok güzel bir yazı var. Özgür Çakmakçı'nın sevgili.